Kapıya bırakıp sessizce gitmişler arkadaşlar. R F üç D'den herkese merhaba. Baskısı biten makinemizde şöyle altın rengimizi bir deneyelim. Flameyonlar da geldi arkadaşlar. Bütün renklerimizden var. Yeşili var, çikolatası var, beyazı var, beyazlarımız var. Gene P L A Plus, A B S ve A S A'larda Allah nasip ederse haftaya elimizde olacak. Konya içinde anlık filament ihtiyacı olan arkadaşlar da bize ulaşabilirler. Bunda da gene aynı şekilde işte pembelerimiz, bakır rengimiz, gold rengimiz. Bu kolyede de bu var. Burada da gene aynı şekilde siyahlarımız var arkadaşlar. Filament için bize mesaj atmanız yeterli. Bir takalım görelim. Filament siparişleriniz için de bize mesaj atmanız yeterli. Şu blok setini bir değiştirelim arkadaşlar. İyice eskidi. Kaliteler biraz kötüleşmişti. Şimdi hemen bunu değiştirelim. Bir aradaki farkı görelim sizlerle. Şöyle mini bir maske vardı. Bir deneme baskısı alacağım şimdi.